<laughs>
<laughs> Amına koyayım. Olan işlere bak.
Baba kaçtı.
Biraz <laughs> ağlarken görürsün birazdan.
Çok baba.
<laughs>
Ananı sikeyim Ali.
Ananı sik. Bomba var mı?
Kapıyı kapat hemen git.
Geliyor lan, açma lan.
Sakin ol abi.
Oğlum kapıdan. <laughs> La bokları yi yi. Sonra sikecek bizi. Şey lazım. Tıpa.
Yok.
Nerede bunun tıpası? Ne?
Bu piçi buraya alsak biz kapının arkasına geçsek sonra.
Aa! Arkamızdan robot geliyor.
Ananı sikeyim Ali kaç.
Aa! Nereye kaçalım?
Ya lanet girsin.
Ha, adamlara gidiyor. Dur.
Beni kaldır, beni kaldır. Geliyor geliyor.
Ananı sik.
Senin gibi map'in amını sikeyim.
Biz buradan bir kere çıktık da <laughs> nasıl çıktıydık?
Evet.
Kurul değil, kurul. Kurulacağım.
<laughs>
<laughs> Kurulurum. Bir sesler geliyor.
Adam var.
Bu ne oğlum, ışıklar mışıklar yanıyor. Aha şeyin hücresi de burada.
Ne oluyor oğlum?
Bir şey yok, bir şey. Adam.
Adam adam.
Geri çık, geri çık, geri çık. Az geride vurdum.
Da gazmayla öldürdü beni kanka.
Ya.
Ya bu map'ten nefret edeyim. Allah, herif beni gazmayla öldürdü bak.
Ne bileyim.
Gazmayla ya.
Şu sikik map'i bir tam anlamıyla her tarafını.
Evet.
Nice oğlum.
You are back motherfucker nigga.
Amına koyayım bir anda piç kuruları.
Yakın yakın.
Kalkanı yok. Düştü düştü düştü.
Tamam bu düştü, bekle, sakin sakin.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Kapıyı aşağı nasıl inecek sen onu?
Bilmeyeyim.
Aşağı katta şey. Ha burada merdiven var, yukarı çıkayım.
Anan nasıl atayım?
Burası diyor, yok.
Şuradan aha gel burada.
Buraya götürüyor.
Aha biri var, biri var.
Ananı sikeyim. Kapıyı kapat. Valla kaçıyorum ha.
Kaç kaç.
Ayıptır söylemesi.
Amına.
Ya bu ne, her yer sis duman amına bir sikim.
Dur dur, neler çektiğim haberin var mı senin?
La biz nasıl çıkacak bu amına kodum? 2 dakika kaldı kapıya ya.
Dur dur, buradan aşağı inişleri hatırlıyorum sanki.
Az hatırla ne olur artık.
Dur az. Bura ora dur. Bura ora değil. Anan robot var, gitme.
Şimdi ben yukarı çıkıyorum ya. <laughs> Acaba yukarı mı ora amına? Yo. Abi ne götüreyim bize ama?
Lan nereye gidecek? Bir şey getirmeyeyim, nereye gideceğiz?
Bilmiyorum ki. Bağırma garip.
Lan sıkıyorlar Eko.
Az sikiler ya.
Amına koy. <laughs>
Ananı sik. Abi gelme ne olur. Oo adam var. Oo.
Adam düştü ama. Ya Allah'ım bu geliyor. Öl lan. Aha öldü lan. Adam önümde düştü ama.
Ya of. <laughs>
Amına koyayım arkamdan şey robot kovalıyor.
Çok doluydum var ya.
Az map'in çizdiğimiz rotaya bak.
<laughs>
Amına kodumun map'i ya.
Adam tam karşına.
Adam var. Bir can bir can koşuyorum.
Koş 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 koş.
Adamlar.
O da bir can, o da bir can. Bekle şu büyük robot.
Bir can da ben de bir can. Kaçıyorlar. Büyük robot bağ vurursa var ya.
Düştü be. Düştü o. Kapıyı açma, açma, açma.
Camdan vuruyor oğlum.
Tamam, pus köşeyi. Bekle. Düştü mü diğeri?
Yok yok aç.
Bekle. Dur.
Kapıyı kapattı amına koyayım.
Dur. Bir şey geliyor. Şunu patlat. Patlat diğerini.
Patlatacağın yere sok. La robot geldi buraya.
Arkadan da
La böyle map'in amını sikeyim.
bir patlıyor. Tok tuk. Siki ya. Ay koy. Girer girmez çalışma sesi geliyor oyuna. Öyle düşün yani.
Ne?
Girer girmez çalışma sesi geliyor. Bu herifler burada direkt başladığımız yerde ama. Ha sikti hepsini. Robot hepsini Şurada çok fena bir savaş döndü. Patlıyor bir yerde.
Aha adam düştü gel. Burada burada önümde.
Dur, robot var orada galiba.
Kapatırız kapıyı ya. Aha ananı sikeyim kapat.
Robot var dedim.
Adama gidiyor dur.
Gitsin ona.
Nasıl gidiyor orospu çocuğu dur bakayım. Gitsin bakalım dur. Bağ geliyor.
Bize geliyor. Çek kapıyı. Herkes sikiliyor kanka, tek biz değil ama. Geliyor Johnny, kapat. Başka yerden geçiş var mı? Aşağıdan da bir şey geliyor.
Kanka daraldım bak vuracağım bir tarafı.
Herkes ölüyor, sesleri duysan. Aha adamlar burada işte bak.
Nerede oğlum?
Şurada kanka, şu aradalar.
Göremiyorum şu an.
Arkamızda açılıyor.
Ay babasının amına. Oğlum olduğum yere gelsene.
Oğlum herifler burada sikiyor beni.
Adamı göreyim mi ben?
Geldi.
Ay amanı sikeceğim.
World is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow.